Günaydın, selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Arkadaşlar hemen ucuca namazımı kıldım. Çikolata burada kalmış. Ucuca kıldım namazımı ve ay açıkçası biraz belim ağrımış yatakta. Bir ağrımış, bir ağrımış. Akşam da yatmadan önce dizlerden alta bir ağrı. Kalktım, vitamin içtim. B, C, çinko karışık olan vitamin içtim. Ondan sonra başka ne içtim ya? Başka hatırlamıyorum. Bir şey daha içtim ama şu pembe domates güzelmiş. Salatalık. Karpuzu iyi ki almışız. Arkadaşlar. Ay. Yaşlandık be. Başka ne vardı ki?
Akşam kalan tencereleri falan elimde yıkadım. Ondan sonra orası öyle. Akşam yatarken arkadaşlar bunları böylece koyalım. İşte bal var tabakta, onu öbür kaba boşaltmam lazım falan. Ama şu anda hiç canım istemiyor. Ah, şimdi ben pekmez ısıtayım. Sordum akşam. Pekmez ısıtayım mı yavrucuğum dedim. Isıt anne dedi. Yani gerçekten yıkamışım. Yıkamış. Ben pembe domates koymuştum. Çok güzelmiş. Ondan koyacağım yine. Yarısını ayırmıştım böyle. Ondan koyalım arkadaşlar. Güzel bir gün başladı ama gerçekten dün temizlik yaptım ya. Anam sırtım bir ağrıdı. Sırtım diyorum, belim. Ondan herhalde. Yemin ederim namaz bir gece namazı kıldım, bir de sabah namazını kıldım. Kaza namazlarını kılamadım ya. Aşırı bir bel ağrısı. Dün şurada halıları silerken biraz da kilo var ya, eğilince falan böyle zorlandım galiba. Bir anda bitirevereyim diye uğraştım. O da olmadı. Ağrıttı benim arkadaşlar. Güzel bir sabah, gün devam ediyor. Ediyor, ediyor. Arkadaşlar her gün sabah kalkıp hazırlayacağım tabii. Kızım okula gidecek. Ama kızım beslenme götürmediği için ben ona ne yapıyorum? Omega 3'ümü veriyorum. Karpuz da canım çekti. Aldım. Dedim alacağım. Belki iyi çıkar, belki kötü çıkar. İyi çıktı arkadaşlar. Şöyle bükmenin yanında iyi gider. Bunun hepsini koysam bizimkiler yemeyecek çünkü. Koymam. Oo, şöyle kesince güzel oldu. Sertmiş, ince almışlar da halbuki. Pek de iyi değil diyor, gün anlatıyorlar ama yine de bazıları güzel. Vallahi yedik biz. Sağ olsunlar.
Sağ olsalar, sağ olsalar. Canım sağ olsun. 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 Yumurta koymayacağım. Yumurtayı boş ver bugün. Uğraşmayayım değil mi? Sarı yumurtalar var da onu da. Ah, gün içerisinde kullanayım beyaz yumurtayı. Sarı yumurtayı böyle ıspanağın içine falan kullanayım ben. Hiç beyaz yumurta yedim. Bizimkilere Hilal'le babasına dedim ki yumurta alın. Ekmek alın. Sonra aklıma geldi kahve de alın dedim. Gece yarısı aklıma geldi. Bunlar yumurtayı almadı. Çünkü sen yerleştirmedin Ayşe'ciğim. Unutmuşlar galiba. Şimdi onları kahvaltı hatırlatacağım ben. Bugün yemekte ne yapacaktım ben ya? Yemekte düşündüm taşındım bir şeyler yapacaktım ama unuttum gerçi. Bir dakika, havlu kağıt bitmiş. Şimdi omega 3 bu. Arkadaşlar şöyle silelim de bükmeler ıslanmasın değil mi? Tabağı da küçük tuttum birazcık. Şunu da şey ettirelim. Camı açtım sabah. Rızıklar da olsun içeride diye. Ondan sonra Miray'ın suyunu alalım. Ah. Galiba bir tane ağrı kesici içeceğim arkadaşlar. Bükme iyi oldu vallahi. Dün ama biraz Kafası yedi. Arkadaşlar. Bugün bükme koyayım dedim. Koy anne dedi. Akşam tarifler gördüm böyle yulaftan kek yapıyor bayan bir tanesi. Kek kocaman. İçine karabiber falan filan bir şeyler koydu. Şimdi böyle bükmenin yanında oh mis gibi iyi oldu vallahi şöyle tabak. Aslında bazen diyorum yemek videoları falan çekmesem. Çünkü bir tane hoca efendimiz yemek videoları diyor çok günah diyor, çekmeyin diyor. İnsanın canı çekiyor arkadaşlar. Bazen açken bile benim canım çok çekiyor gerçekten. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kanalımı izleyen, yemek videosu izleyip de canı çeken bir arkadaş. Arkadaş, hakkınızı helal edin gerçekten. Yani ben öyle fazla gösteriş yapmıyorum da yine de yani uzaktan göstereyim ya, hazırlarken uzaktan gösteriyorum işte ben o yüzden. Uzaktan çekiyorum genelde, hani fazla yakına girmiyorum. O ondan. Yani fazla yakından göstermediğim o. Bazen göstermiş olabilirim ama hani böyle çok yakınına girmiyorum arkadaşlar yemek yaparken. Onun için öyle yapıyorum. Günah yani, canını çeken oluyor falan derken kul hakkına giriyor. Kul hakkı değil mi? Yani günah. Neyse arkadaşlar. Olsun bakalım. Allah affetsin. Allah affedicidir. Affetmeyi sever arkadaşlar. Neyse. Allah hepinize iman, huzur, mutluluk versin. Bütün güzellikleri versin. Bütün iman, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Güzel bir güne başladım kahvaltı hazırlayarak. Ve bu akşama kadar böyle devam ediyor arkadaşlar. Kahvaltı, kahvaltı yapma, sonra ne iş yaptıysam o, sonra uzaktan yemek videosu falan derken spor. Günüm öyle devam ediyor. Bugünkü planlarım güzel şeyler olacak. Spor yapmak istiyorum. Şu baharatlık dolabının altına böyle dökülen karabiber bilmem neler. Onları silmek istiyorum. Karabiberin böyle dışını falan. Temizliğim bitti. Üst dolabı belki silerim. Bir de şu buzdolabının üstünü silerim. Buzdolabının altını da belki epeyden beri silmedim ama bakarız, onu da silebilirim. Bir iş daha vardı ama neydi unuttum. Ya bunlar da bayağı bir zaman aldığı için. İşte öyle yatak odasına. Yatağın arkasına şey girmiyor benim hizmetçi süpürge. Orası toz kalıyor. Bir de o ayna var ya, onun arkasına girmiyor. Oraların belki tozunu alırım. Görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar.